Arkadaşlar herkese merhabalar. 7. sınıf olmanın sorumluluğunu yavaş yavaş taşımaya başladığınızı görüyorum. Özellikle de bu süreçte derece yapmak isteyen arkadaşlarımız bizlere sık sık ne yapmaları gerektiğiyle ilgili sorular yönlendiriyorlar. Peki şimdi gelin hep beraber size derece yaptıracak taktikler nelermiş bunlara bakalım. Öncelikle eğer ki derece yapmak istiyorsanız çözdüğünüz soruların kalitesine çok daha fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Bazen çok soru çözeyim diye kolay ve kalitesiz sorular çözebiliyoruz. Evet, çok soru çözmek bize pratik sağlayabilir ama aynı zamanda bu sorular eğer ki bizim gelişimimizi sağlamıyorsa o zaman çok da bir anlam ifade etmiyor diyebiliriz. Özellikle de bildiğiniz gibi son birkaç yıldır sınavlarda yeni nesil sorular karşımıza çıkıyor. O yüzden sizler de programlarınıza yeni nesil soruları dahil etmelisiniz. Yani eski nesil dediğimiz ezbere dayalı sorular çözmeye devam ederseniz ne yazık ki sınavda çok da fazla bir başarı elde edemezsiniz. Konu tekrarı yapmayı ise birçoğunuzun sıkıcı ve gereksiz bulduğunu biliyorum. Ama yapılan araştırmalar özellikle de okul başarısı yüksek olan öğrencilerin sınavlarda derece yaptığını bizlere gösteriyor. Peki okul başarısı sağlamaktaki en kolay yöntem ne? Tabii ki de konu tekrarı yapmak. Şimdi bazen şunu söyleyebiliyorsunuz. İyi de hocam ben bu konuyu çok iyi biliyorum, neden tekrar edeyim ki diyebiliyorsunuz. Ama unutmayın ki konu tekrarı yapılmadığında çok iyi bildiğiniz bir konunun bile %80'ini ve %90'ını unutuyorsunuz. O yüzden günlük, haftalık ve aylık yapacağınız tekrarlarla bu sorunun önüne geçebilirsiniz. Bu maddede ise sık sık karıştırılan bir konuya değinmek istiyorum. Özellikle hem sizler hem de aileleriniz eğer ki başarılı olmak istiyorsak çok uzun saatler çalışmamız gerektiğini ve aynı zamanda ders çalışırken başka hiçbir aktiviteye yer vermemiz gerektiğini düşünebiliyorsunuz. Ama ne yazık ki bu fikir oldukça yanlış. Evet, tabii ki başarılı olmak için çok çalışmaya ihtiyacımız var ama buradaki çok çalışmadan kastımız çok uzun saatler çalışmak değil. Daha doğrusu verimli çalışmak diyebiliriz. Yani doğru zamanda doğru soruları çözmek ve doğru yöntemlerle çalıştığınızda çok uzun saatler çalışmadan da başarılı olabilirsiniz. Aynı zamanda evet ders çalışalım ama sevdiğimiz aktivitelere yer vermemiz gerekiyor. Unutmayın ki başarılı olmanın en büyük anahtarı motivasyon. Bu süreçte bizleri başarı sağlayacak en kilit şeylerden bir tanesi ders çalışma programları. Hangi gün hangi branşa çalışacağımızı bilmek, kaç soru çözeceğimizi ve kaç dakika çalışacağımızı bildiğimizde programımızı çok daha iyi bir şekilde ayarlayabiliyoruz ve aynı zamanda zaman yönetimimizi çok daha iyi yapabiliyoruz. Bazen şu soruna karşı karşıya kalıyoruz. Diyorsunuz ki hocam benim diyelim ki fen bilgisi dersim çok kötü ama İngilizce dersinde başarılıyım. Fen bilgisi dersimi yükseltmeye çalışırken İngilizce dersinde ne yazık ki başarısızlaşmaya başlıyorum ve netlerim düşüyor. Evet, bu oldukça normal. Bunu daha çok programsız çalışan arkadaşlarımızda görebiliyoruz. Çünkü fen bilgisine çalışma saatini yükseltirken İngilizceye çalışma saatinizi eskiye göre düşürüyorsunuz. Böylece gerekli vakti ayıramadığınız için İngilizce'de de başarınızı düşürmüş oluyorsunuz. İşte program yaptığınızda zamanı çok daha iyi ayarlayacak ve başarısız olduğunuz dersleri yükseltirken aynı zamanda başarılı olduğunuz dersleri de düşürmeyeceksiniz. LGS'de derece elde etmek istiyorsanız bir diğer sahip olmanız gereken beceri ise hızlı okuma becerisi. Sınavlarda başarısız olan öğrencilere baktığımızda genelde en büyük problem sınavı yetiştirememekten kaynaklanıyor. O yüzden bu sorunun önüne geçmek için bol bol kitap okumalısınız. Bazı arkadaşlarımız ders çalışma esnasında kitap okumayı ne yazık ki gereksiz ve zaman kaybı olarak görebiliyor. Ama unutmayın ki kitap okuduğumuzda okuduğumuzu çok daha iyi anlamaya başlıyoruz. Ve bu da bizim Türkçedeki başarımızı arttırdığı gibi yeni nesil sorularla birlikte diğer tüm branşlardaki başarımızı arttırabiliyor.
Aynı zamanda soruları çok daha hızlı okuduğumuz için sınavı daha erken bitiriyoruz ve yapamadığımız sorulara da çok daha fazla vakit ayırabiliyoruz. Son olarak ise bir günümüzü nasıl geçiriyoruz? Bunu çok iyi analiz etmemiz gerekiyor. Yani gün içinde bizi oyalayan ve bize herhangi bir şey katmayan şeylere fazlaca vakit ayırıyor muyuz? Mesela televizyon gibi, tablet gibi, bilgisayar gibi. Eğer ki bunlarla çok fazla vakit geçiriyorsanız şu an şanslısınız çünkü 7. sınıfsınız. Bunları düzenlemek için oldukça fazla vaktiniz var. Eğer ki şimdiden bunların zamanını ayarlamaya başlarsanız gelecek yıl işiniz kolaylaşır. Ve tabii ki de bunlardan uzak durun demiyoruz çünkü şu anda bir teknoloji çağında yaşıyoruz ve bazen okul derslerimizle ilgili şeyleri bile telefondan veya tabletten yapmak zorunda kalabiliyoruz. Ama bunların da az önce de söylemiş olduğum gibi zamanlaması çok önemli. Yani o günkü sorumluluğunuzu bitirdikten sonra, dersinizi çalıştıktan sonra 15-20 dakika, hadi en fazla yarım saat olmak üzere bunlarla vakit geçirmeniz gayet normal. Evet arkadaşlar, bugün sizinle derece yapmak isteyen arkadaşlarımız neler yapabilir, hangi taktikleri uygulayabilir, bunlarla ilgili konuştuk. Sizlerin derece yapmak gibi bir hedefi var mı? Varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.